Arkadaşlar herkese merhaba. iki bin yirmi dört Aralık Öğrenci Başarıları Bülteni'ne hoş geldiniz. Bu senenin son bülteni, biliyorsunuz, sizden gelen güzel haberleri yine size ulaştırmaya çalışıyoruz. Öncelikle işte siber güvenlik, yazılım, yapay zeka ve benzeri eğitimlerde her zaman olduğu gibi güncellemeler, eklemeler oluyor arkadaşlar. Bunları Udemy üzerinden duyuruyorum. İndirim kuponlarını ve benzeri diğer, e, işlemleri de hem Udemy üzerinden yolluyorum hem de Discord kanalından, Facebook grubumuzdan yolluyorum. Discord'la ilgili bir başlamadan hemen şunu söyleyeyim. Discord'da biliyorsunuz yasak var. O yüzden hani Discord'da da bizim yirmi binden fazla üyemiz olan bir sunucumuz vardı. E, eğitimle ilgili de birçok soru cevabı orada da bulabiliyordunuz. Bununla ilgili ya yeni bir yere geçeceğiz mi diye soranlar var. Bir alternatif, e, öneriniz varsa arkadaşlar bekliyorum. Eğer bulursak geçeceğiz. İşte Slack gibi ve benzeri diğer platformlarda ücretsiz, e, maalesef bizim ihtiyaçlarımızı karşılamıyor. Yani ücretsiz versiyonlarda mesajlar siliniyor vesaire. E, Discord kadar iyi olan diğer farklı platformlar da var. Onlarda da, e, yine ücret çok yüksek çıkıyor. Bizim kullanıcı sayımız çok fazla. Yani güzel bir alternatifiniz varsa sizden bekliyorum. Ama uzatmayayım, gelelim bu ayın süper haberlerine. Hemen Yavuz'dan başlıyoruz. üç tane uygulama birden kendisi yayınlamış. Vovo, WordLab ve Calmnook. Şimdi bunlar ne yapıyor bakalım. WordLab İngilizce, e, öğrenirken özellikle kelime dağarcığınızı geliştirmek için oluşturulan güzel bir uygulama. Hem egzersizler hem quizler vesaire bulunuyor için, işin içerisinde ve, e, işte konuşmanızı da pratik edebileceğiniz farklı modülleri var. Vovo ise yine yani İngilizce ile ilgili ama bu sefer, e, gerçek bir insanla konuşmak için, birbirinizle matchleşebilmek için, eşleşebilmeniz için ve konuşma pratikleri yapabilmeniz için oluşturulmuş. Eline sağlık diyoruz. Bu ikisi dille ilgili. Calmnook ise, e, daha iyi uyku uyuyabilmeniz için arkadaşlar işte size rahatlatıcı sesler veren bir uygulama. İçinde işte doğa sesleri de var, su altı sesleri, şelale sesleri ve benzeri kategorilerde farklı sesler bulabilirsiniz. Yani çok tebrik ediyoruz Yavuz'u. Hani aynı anda üç uygulamayı birden canlıya almış. Eline sağlık diyoruz. Umarız süper gider uygulamalar. Geçiyorum Mustafa Mirömer Kalkan Pregnancy Countdown. Kendisinin daha önce de zaten birçok uygulamasını yine bültende yayınlamıştık. E, o yüzden tanıdık gelmiş olabilir. Hamile, özellikle hamile kadınlar için oluşturulmuş süper bir uygulama. Hamilelik dönemi boyunca ya bir sonraki hafta ne olacak, bir sonraki ay ne olacak diye hep merak ediliyor. E, biz de bu tarz uygulamaları kullanmıştık. E, o sebeple arkadaşlar mutlaka hamile kadınların kullanması gereken uygulamalardan bir tanesi. Yani mutlaka hamile kalan kadınlar bu tarz uygulamaları kullanıyor. E, o yüzden bir pazar var ve içerisinde işte uygulama içi satın almalarla E, burada destekleme de yapılmış. Aynı zamanda e, işte kaç gün kaldığını widgetlarla vesaire kendi e, ana ekranınıza da koyabiliyorsunuz. Gayet güzel hazırlanmış. Eline sağlık diyoruz. Umarız hamile anneler e, senin uygulamanı bol bol kullanır ve daha fazla uygulamalarını da yine bültende duyurabiliriz diyelim Mustafa'ya buradan. Süper. Geçiyorum Yunus'a. Goal Guide. Ee, bir buradan hani kendi yapmak istediğiniz hedefleriniz varsa ve özellikle işte şu gün şunu yapacağım, bugün bunu yapacağım e, ve benzeri bir hedefiniz varsa hem bunları takip etmek için hem kendinize hatırlatma yapmak için, alarm kurmak için vesaire güzel bir uygulama yapmış arkadaşımız. Hani ilk uygulamalar olarak portföy dahil etmek olarak süper bir uygulama olmuş. Eline sağlık diyoruz. Yine farklı uygulamalarını ve başarılarını da bekliyoruz Yunus. Geçiyorum Furkan Ali Akbalık'a. Burada bir Root Codewave isimli bir web sitesi yapmış arkadaşımız. Öncelikle burada e, kod satıyor kendisi. Yani şu an bakarsanız birçok e, kod var içerisinde. Basit basit kodlar ve çoğu da ücretsiz şu anda. İşte ne bileyim parola oluşturucu, tersten yazdırma, yaş sorgu vesaire gibi. E, şimdi hani şey diyebilirsiniz ya işte Python'da, C Sharp'ta, Go'da ben bunları e, niye geleyim para vereyim, işte zaten ChatGPT'den yazdırırım küçük harf şifreleri oluşturma kodunu diye. Doğru arkadaşlar, benim e, hani işle ilgili bir şeyim yok. Bir e, çok büyük projeleri satabilir kendisi biliyorsunuz. Büyük yazılım projelerin satıldığı birçok platform var. E, bunlar on dolara, yirmi dolara, otuz dolara binlerce kez satılıyor. Oraya evritmek istiyor olabilir. İki, her şeyden öncesinde ya bir kere burada yapılan gayet güzel bir e-ticaret sitesi, süper bir arkadaşlar e, portföy uygulaması olarak da görebilirsiniz. Hani çalışan, doğru düzgün kullan kullanabildiğimiz, işte görebildiğimiz, detaylarını inceleyebildiğimiz, sepete ekleyebildiğimiz, iletişime geçebildiğimiz Furkan'ın yaptığı süper bir uygulama olmuş. O yüzden hani bunu yapıyorsa daha da ilerisini düşünmüştür diye kendisini övelim buradan. Eline sağlık diyoruz. Umarız e, yine güzel uygulamalarını buradan yayınlayabiliriz. Son olarak Emir'in bir Android uygulamasını göstereceğiz. Burada da Via isimli bir sosyal medya uygulaması. Kendisi store'a koymamış. Ee, burada hem Instagram'ın içinde barındırdığı, hem WhatsApp'ın içerisinde barındırdığı, hem mesajlaşma, hem e, işte fotoğraf paylaşım ve benzeri özellikleri birleştirmiş. E bunu da GitHub'da yayınlamış, kodları da bize yollamış. Eline sağlık diyoruz. Java ile yazmış arkadaşlar. Ee, hani özellikle yani biz Kotlin'e şu anda odaklanıyoruz ama Java'yı da kullanan çok fazla arkadaşımız var. Bu tarz bir uygulama arıyorsa e, buradan bulabilirsiniz. Zaten biz eğitimlerde de bu tarz şeyler yapıyoruz ama e, yine burada Emir bayağı bir uğraşmış üstünde. O yüzden eline sağlık diyoruz Emir'e. Kodları paylaştığı için de çok çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, iki bin yirmi dördün son ayı, umarım sizin de yine hedeflerinizi tutturduğunuz bir ay olur. Eğitimlere devam edin. Yeni eğitim beklentilerinizi, güncelleme beklentilerinizi, ekleme beklentilerinizi bana iletin. Çıkardığınız ürünler, yaptığınız şeyler varsa, siber güvenlikçiler, C T F'lere katıldıysanız, başarı elde ettiyseniz bana iletin, buradan duyuralım. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bir sonrakinde görüşmek üzere.